Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şimdi dua zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Ey bu okuduğumuz ezanların sahibi Yüce Rabbimiz, sana sığındık, kapına geldik, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların duasına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız duaları kabul eyle Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Rabbim.
Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalıklar karşısında bizlere inayetini, yardımını lütfeyle Allah'ım. Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış necip milletimizden rahmetini, yardımını esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlu kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklarından muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, zor günler geçiriyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle ya Rabbi. Bizlere taşıyamayacağımız ağır yükleri sırtımıza vurma Allah'ım. Ya Rab, dünya imtihanımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi, direncimizi artır Allah'ım. Bizlere sabır ve metanetini lütfeyle. İlahi ya Rabbi, dünyada ve ahirette, mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan cümlemizi muhafaza eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.